Allah razı olsun oğul.
Sağ ol.
Oh.
Bir işin varsa yardım edeyim Hasan emmi.
Sağ ol Halil. Her yanım ağrıyor. Romatizma mıdır nedir? Bir doktora görüneyim dedim.
Geçmiş olsun Hasan emmi. Buyur Hasan emmi.
Allah ne muradın varsa versin oğul. Seni de işinden alıkoydum.
O nasıl söz Hasan emmi? Vazifemiz. Sana çok geçmiş olsun. Dönüşte görüşürüz.
Öyle babadan böyle oğul. Hayret.
Pardon kardeş, bir yerinde bir şey olmadı ya.
Tamam. Tamam, bir şey yok. Kusura bakma kardeş.
Bismillah. Herkes tamam mı? Eksik olan var mı? Öyleyse gidiyorum.
Ahmet, dur biraz.
Hı?
Affedersiniz, Umutlu Köyü'nün minibüsü mü?
Evet.
Çok şükür yetiştim. Öğretmenim. Tayinim Taşova'nın Umutlu Köyü'ne çıktı da. İlk kez geliyorum.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş geldin hanım kızım.
Hoş bulduk.
İyi parça değil mi Hasan emmi?
Siz de öğretmen misiniz?
Maalesef değilim. Ama hayalimdeki meslek. Ailem Umutlu Köyü'nde. Ben de şimdilik oradayım.
Halil Bey Almanya'daydı öğretmen hanım. Birkaç gün oldu köye döneli.
Ya. Peki okula giden çocuğunuz var mı Halil Bey?
Çocuk mu? Yok. Ben evli değilim. Ama küçük bir kız kardeşim var. Ve tabii köyümüzde okula giden onlarca çocuk var.
Güzel. Köyü öyle merak ediyorum ki. Çok var mı daha?
Geldik sayılır, az kaldı.
İşte çok merak ettiğiniz köyde burası.
Çok heyecanlıyım. Burası benim ilk görev yerim.
<laughs> Muhtar da geliyor.
Selamun aleyküm.
Leyla Hanım köyümüzün yeni öğretmeniymiş muhtar emmi.
Öyle mi? Hoş gelmişsiniz öğretmen hanım.
Hoş bulduk.
Buyurun bize gidelim. Bugün dinlenirsiniz, yarın da kalacağınız yeri ayarlarız.
Tabii.
Ben de artık müsaade ederseniz eve gideyim. Kız bekliyor. Sana emanet muhtar.
İyi günler.
İyi günler Hasan abi.
İyi günler Hasan emmi.
Hadi gidelim buyurun.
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 Sağ olun.
Gelmeyeceksin diye öyle korktum ki. Aklıma kötü şeyler geldi.
Dün akşamdan daha kötüsü mü olur Halil? Sen başka bir evde, başka bir kızla. Düşünmek bile istemiyorum.
Ya ben? Ben aynı şeyleri düşünmedim mi sanıyorsun?
Babamın zoruyla gittiğim o evde sadece ruhsuz bedenim vardı. Münirem, Allah şahidimdir ki senden başka kimse yar olmaz bana. Ben yalnız seni sevdim, seni istedim. Gerisini düşünmek bile istemiyorum.
Ya ben? Ben sensiz ne yaparım? Senden gayrı herkes el bana.
Elbet bir çıkış bulacağız Münirem. Elbet bu sabahsız gecelerin bir sonu olacak. Yüreğini ferah tut sen. Babamla görüşüp bir olurunu bulacağım. Göreceksin.
Senin baban da benim babam kadar anlayışlı olsaydı. Ne olurdu sanki? Canım babacığım. O hasta haliyle üzülmeyeyim diye nasıl çırpınıyor. Bana masallar anlatıyor. Korkma, seni istemediğim birine vermem derken az kalsın benimle o da ağlayacaktı.
Münire! Münire kızım!
Kasabaya gidip askerlik durumumu sordum. Tecil müddetim dolmuş. Ama komutan anlayışlı biri. Durumu anlattım. Beni biraz idare edecek. Seninle evlenip öyle gideceğim askere.
İnşallah.
Sonra Emine, onlar evleniyorlar. Evlendikten sonra çok mutlu oluyorlar. Ama onun bir annesi var. Nasıl cadı, nasıl cadı biliyor musun? Anlatamam. Her gün durmadan geliniyle kavga çıkartıyor. Kadını bir görsen. Anne, anne, Hasan emmi felç geçirmiş.
Burada ayrılsak iyi olur.
Tamam.
Baba! Babacığım! Babacığım! Baba!
Gelmeyeceksin diye öyle korktum ki. Aklıma kötü şeyler geldi.
Dün akşamdan daha kötüsü mü olur Halil? Sen başka bir evde, başka bir kızla. Düşünmek bile istemiyorum.
Ya ben? Ben aynı şeyleri düşünmedim mi sanıyorsun? Babamın zoruyla gittiğim o evde sadece ruhsuz bedenim vardı. Münirem, Allah şahidimdir ki senden başka kimse yar olmaz bana. Ben yalnız seni sevdim, seni istedim. Gerisini düşünmek bile istemiyorum.
Ya ben? Ben sensiz ne yaparım? Senden gayrı herkes el bana.
Elbet bir çıkış bulacağız Münirem. Elbet bu sabahsız gecelerin bir sonu olacak. Yüreğini ferah tut sen. Babamla görüşüp bir olurunu bulacak. Göreceksin.
Senin baban da benim babam kadar anlayışlı olsaydı. Ne olurdu sanki? Canım babacığım. O hasta haliyle üzülmeyeyim diye nasıl çırpınıyor. Bana masalları anlatıyor. Korkma, seni istemediğim birine vermem derken az kalsın benimle o da ağlayacaktı.
Münire! Münire kızım!
Kasabaya gidip askerlik durumumu sordum. Tecil müddetim dolmuş. Ama komutan anlayışlı biri. Durumu anlattım. Beni biraz idare edecek. Seninle evlenip öyle gideceğim askere.
İnşallah.
Sonra Emine, onlar evleniyorlar. Evlendikten sonra çok mutlu oluyorlar. Ama onun bir annesi var. Nasıl cadı, nasıl cadı biliyor musun? Anlatamam. Her gün durmadan geliniyle kavga çıkartıyor. Kadını bir görsen. Anne, anne, Hasan emmi felç geçirmiş.
Burada ayrılsak iyi olur.
Tamam.
Baba! Babacığım! Babacığım! Baba!
Aslanım benim.
Allah için namaza, meyyit için duaya, Resulullah için salavata, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ
Allah günahlarını
Dostlar sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Gencecik yaşta.
Dostlar sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Başınız
Başınız.
sağ olsun.